Bazen hayatın en neşeli ve en eğlenceli anlarında eşlik ettik sizlere. Bazen de ruhunuzu dinlendirmek ve huzuru hissetmek istediğiniz zamanlarda bizimleydiniz. En mutlu, en lezzetli anlarınızı paylaştık beraber. Çok özel günlerinizde sizin mutluluğunuza ve unutulmaz anlarınıza ortak olduk. Farklı lezzetler, keyifli anlar, ruhu besleyen, güzelleştiren zaman, mutluluk ve eğlence. Hayatın beş ortak noktasında ve beş evresinde bizimleydiniz. Anılarınızı lezzetle taçlandırmanın sırrı beş inçte saklı. beş inç meram. Hayatın ortak noktası.